Arkadaşlar merhaba. Ee, öncelikle anlatacaklarımın yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatayım. Bugün dört tane hissenin analizini yapacağız. Ee, Arzum, Arzum, Erbos, Naten ve Dinamixi'ye bakacağız. Hızlıca önemli gelişmeler var. Şimdi Arzum'la başlayalım. Ee, böyle bir düşen trend çizdiğimiz zaman tam şu an için düşen trende değmiş olduğunu ve e, buradan çok hafif bir yüzde birlik bir satış gelmiş olduğunu görüyoruz. Şimdi en tepeden en dibe bir fibo attığımız zaman da yirmi bir onun e, bir fibo e, direnci olduğu görülüyor. Şimdi Arzum dirence geldi. E, ne demiştik? Bundan sonra Arzum'da direnç vereceğiz diye bir, bir iki hafta önceki e, şu noktadaki analizlerde. İlk direnç noktası olarak da e, buradaki yirmi bir onu ve düşenin e, direnç olarak çalışabileceğini söylemiştik. Şimdi dirençten kasıt şu. Yani buradan bir düşüş gelişebilir arkadaşlar. Burayı direkt de geçebilir. Çünkü bazı hisseler e, aldırmamak için küçük yatırımcı burada ciddi çıkış yapmış olma ihtimali var. E, burada satan düştüğü zaman tekrar yerine koyabilir. Bu da e, patronların işine gelmiyor maalesef. Direkt yukarı hiç e, satışa fırsat vermeden e, yirmi iki ve yirmi dört ana hedefi var. Yani yirmi dört niye yirmi dört? Tüm düşüşün sıfır altı yüz on sekizi yirmi dört elli seviyesi. Bu benim beklediğim bir seviye e, orta vadede. E, buraya kadar direkt soluksuz çıkacak mı? E, yoksa bu düşenden e, satış yiyip artı bu Fibo seviyesinden satış yiyip buralarda bu iki Fibo arasında e, burada altta desteğimiz on dokuz kırkta e, on üç üstel E M A. Buraya kadar yükselen trendde herhangi bir sıkıntı olmaz arkadaşlar. on dokuz seviyesi de bir alt Fibo. Yani bu on dokuz yirmi bir arası bir gelgit yapacak mı? Yoksa bu düşeni bu önümüzdeki hafta e, direkt kırıp yukarı doğru aşıp yirmi iki seksen bir üst Fibo'ya gidecek mi? Onu gözlemleyeceğiz. Şu an için e, bugünkü mumlar ve hacimler, borsanın yüzde bir hacmini bugün Arzum tek başına yaptı. E, o açıdan <clears throat> BIST yüzde olmamasına rağmen çok iyi bir hacim. E, fiyat da buna eşlik etti. Dolayısıyla bunun e, hemen olmasa da belki bir devamı da gelme potansiyeli var. Yani düşüş hemen olmayabilir, devamı gelebilir. E, tabii buradaki iki direncin ne olacağını önümüzdeki süreçte bakacağız. Şu an için bu noktalarda bakın sat sinyali gelmişti. Burada ortalamalar birbirini aşağı kesmişti. Ta ki ne zamana kadar? Şu on yedi kırk beş seviyesine kadar. Buradan itibaren, şu destekten itibaren e, bakın ortalamalar burada yirmi elliyi de yukarı kesmiş bulunuyor. Bu çok önemli benim için. Artık bu boğaya e, girdi diyebiliriz. Boğada ne oluyor? Düşüşler alım fırsatı. E, ayı piyasasında her yükseliş satış fırsatı olarak karşılanırken boğada her düşüş alış fırsatı olarak e, karşılanır arkadaşlar. Şimdi burada daha önce hiç yapmadığım bir e, analiz yapacağım Arzum için. Şöyle bir acaba net olmamakla beraber burada küçük bir Elliott yükselişi var mı arkadaşlar?
Yani bunu daha yeni paylaşıyorum. Şimdi e, bu birinci basamak Elliott'ın düşüş ayağı. Elliott üç artık nereye kadar giderse bu üç, dört, beşi e, randomize yerleştirdim. Yani üç buraya kadar devam edebilir. E, burada bitmiş olabilir. Onu bilmiyoruz. Şu an için e, Fibo seviyesi olduğu için buraya e, daha simetrik görsel, yani böyle bir paterni, yükseliş paternine girecek mi? E, bunu da takip etmek lazım. Bakın bu Fibo seviyesi. Burayı hızlı kırıp dört numara aynı zamanda düşenin onayı olur. dört ve beş yükselişi ne yapacak mı? Bunu gözlemleyeceğiz. Ee, bakalım bu böyle arşivlerde dursun. İleriki süreçte tekrar analizini yaparız. Şimdi Erbos'la ilgili e, şirketin karlılığı ile ilgili herhangi bir yorum yapmıyorum. Analizlerine bakmıştık. Öz sermayesini yüzde seksen e, bir buçuk senede arttıran bir firma. Karlılıkları çok yüksek, nakit zengini. Bunları bir kenara koyalım. Fiyat şu an bir düzeltme içerisinde. Ee, bakın böyle bir düşen kanal içerisinde hareket ediyor. Şu an bu düşen kanaldan kurtulamadan, yani kurtul, kurtulamazsa eğer e, satış baskısı e, kanalın dibinde ve tepesinde, dibinde ve tepesinde şeklinde e, devam edebilir. Burada şu an için e, bakın burada ortalama on üç periyot yirmiyi aşağı kesti. E, bu önemli e, sat, sat sinyali olarak yani. Artı fiyat burada daha önceki analizde yüz otuz seviyesi elli günlük ortalama çok kritikti. Bunun üstüne atması lazım demiştik. Bir atar gibi yaptı. bir, iki, üç kere denedi ama tekrar aşağı geldi. Şu an kısa vadede yüz otuz yüz yirmi dokuz aralığı ciddi önem taşıyor. Buranın üstüne atarsa o zaman ne diyeceğiz? Bu kanaldan da kurtulmuş olur. Şu alana ayı tuzağı diyeceğiz arkadaşlar. Şu alan ayı tuzağı olacak ve buradan bir prim yapabilir. Ee, ama tabii öncesinde bu düşenden kurtulması lazım. Buradan şöyle bir trend çizecek olursak e, kabaca bu düşen e, trend çizgisinden yukarı doğru kurtulması gerekiyor. E, satış baskısının bitmesi için. E, burada da yüz otuz seviyesi hala kritik önem taşıyor arkadaşlar. Kısa vadede şu an alttaki desteğimiz yüz yirmi iki önceki dip. E, bu şu an kısa vadede bakın şöyle dört saatliğe getirelim grafiği. dört saatlikten olmuş. dört saatlikte e, bu noktada çok ciddi bir tepki gelmişti. Şu an için tekrar bir satış. Aynı noktadan tekrar tepki gelme potansiyeli var. Bu önemli. Yani burada H dört grafiklerde bir çift dip senaryosu yapar mı? Buraya kadar biraz daha satış gelse bile önceki dibe yaklaşıp buradan tep- tekrar tepki verip yüz otuzu aşarsa o zaman yüz kırklı hedefler gelir. Burada bir çift dip senaryosu olacak mı? Onu takip edeceğiz. H dörtte de yine ortalamaların altında fiyat. Şu an için satış baskısı var. Burada yüz yirmi iki, yani burada tepki gelen yerin tekrar tepki gelecek mi? Kısa vadede o bizim için önemli. Onu takip edeceğiz arkadaşlar Erbos'ta.
Naten için şöyle bir yeni bir analizim var. Ee, şimdi kısa vadede bakın Bollinger yataya bağladı. Hafif yukarı meyille yukarı gidiyor. Burada e, bu otuz dokuz seviyesini üç kez denedi. Bakın burada bir denedi. Burada bir denedi ve burada bir denedi. Üçünde de kıramadı. Ama diplere bakın arkadaşlar. Dipler giderek yükseliyor. Bu ne demek? Bu burada bir yükselen üçgen oluşumu söz konusu olabilir. Bu aşağı kırılmadıkça bakın bu trend çizgimiz var şurada. Bu trend çizgisinin üstünde tutunmaya çalıştıkça şurayı da bir miktar doldurup yukarı patlatabilir. O zaman şu üçgenin şu alanı kadar bir teknik hedef olur. O da kabaca işte tahminim şuradaki direnç noktalarına gelebilir. Yani kırk ikili seviyelere bu formasyonun hedef fiyatı e, olabilir. Ama bu buradan aşağı kırılırsa o zaman burası iptal olur arkadaşlar. E, Naten için bu. Zaten e, Naten'de daha önceden haftalık analizlerimiz vardı. Çift dip senaryosunu bekliyorum uzun vade için. Bu kısa vadeli bir analizdi. Uzun vadede ne demiştik? Böyle bir düşüş. Tekrar bir düşüş oldu. Burada bir çift dip yapar mı diye haftalardır zaten bunu her analizde belirtiyorum. Ee, şu an için bu formasyon eğer yükselip de çalışırsa altmışlı seviyeler bunun teknik hedefi olur. Ee, ama şu an kısa, tabii bu haftalık ve uzun vadeli analiz. Kısa vadede e, oradaki yükselen üçgen yukarı doğru e, fiyatlanacak mı ona bakacağız. Burada evet bir şöyle yapacak olursak buralar direnç arkadaşlar. Şuradan gelen, hatta buradan da çizebiliriz. Bir şöyle kısa vadeli bir yükselen üçgen formasyonu oluşumu var. Tabi burada bu fiyatın üstüne çıkacak ki kırklar bu yukarıya doğru fiyatlansın, ivmelensin. Dinamik ısıda bir e, tepki durumları söz konusu oldu. Bakın böyle bir düşüş trendi vardı. Buradaki bu atakla bu düşüş trendi artık yatay alana bağladı. E, burada tüm çıkışın sıfır altı yüz on sekizi on seviyeleriydi. Burada on seviyesinde burada bir, iki, üç kere on seviyesini denedi. Burada da tepki gelmişti. Tekrar buraya geldi. Biraz daha uzun bir soluklu bir dinlenmeden sonra tekrar on üç ellilere bir tepki geldi bilanço sonrası. Şimdi ne oldu? Ee, bir dinamik yataya bağlamış durumda. Şimdi burada şu önemli. Son periyotta bakın burada bir yükseliş bilanço sonrası bir miktar düzeltme var ama bu, bu yükselişin hepsini geri almadı. Yani fiyat buralara gelmedi şu an için ve bugün de güzel bir mumla e, tekrar fiyat ortalamaların üstüne attı. Burada Bollinger yataya bağlamıştı. E, yani bu bunun bir düzeltme olduğunu gösteriyor. Zaten burada da hacimler yüksek çıkışta. E, düzeltme sürecinde hacimler düşük. Bugünkü mum normal şu düzeltme sürecindeki mumdan daha yüksek hacimli bir mum. Yani bu artık dinamikte dibi görmüş olma ihtimalimiz var kısa vadede. Tekrar on üç altmışlı seviyeler gelecek mi ona bakacağız. Şu an için teknik yön olumlu bence. Burada on bir altmış, altta da on bir otuz beş. Yani bu dip seviyeler. Buranın altında kalıcılık olmadıkça buradan yukarı basma ihtimali e, yüksek arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatayım. E, beğendiyseniz de abone olursanız sevinirim. E, varsa istediğiniz hisselerde onları da yazın. Uygun zamanda teknik ve temel olarak da onlara da bakalım arkadaşlar.